Oh temiseri. Everybody wants to be my enemy. Aa, pardon. Bir şey bölmedim değil mi beyler? Yani galiba. Neyse ben gideyim. Hadi bye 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 bye. O ne? Flare. Geçebilir miyim? Sağ ol. Şimdi bunlar flare'ı yediği için şöyle şuradan şöyle fırla. Heh. Tamam buldum. Matematiğini pardon. Buldum. Ya, yanar mısın? Yansana. Heh. Sağ ol. Diğeri nerede? Püh. Bye bye. Ana abi özür dilerim. Tamam ya. Öf. Bu ne? Zırh. Nice. Tamam 15%. Yep. You're right man. I know, I know.
Okay. All right.
Ahem, ahem. Nereden gideceğiz? Okay. Ablamız headcrab'e, zombisine, bir şeyine dönüşmüş. Ölmüşler. Suite'imizi aldığımız yer burası. Aa, buradan recharge. Ha, empty'miş. Tamam. Burnum çok kaşınıyor ya. Burnum gıdıklanıyor. Bu ne? Aa, kıyamam bebeği. Gordon Freeman. Burası bizim.
Bunlar bize komutanım.
What the f... Niye böyle bir fotoğraf var bizim şeyimizde? Ney ise. Ananı. Ya oğlum. Mesaimiz var. Tuvalet kağıdı verdim de bu tuvalet kağıdı nasıl ki buraya geldi? Al şunu. Tamam. Ben ah, flare var. Sen yan. Tamam. Sen de gel. Sen de yan. Ama sen hızlı koşuyorsun. Bekle biraz. Tamam. Oha, ses efektleri çok epik. Bu çok korkunç lan. Zombi oyunlarını ve zombi filmlerini aşırı fazla izleyip oynamasaydım fena korkardım. Baya güzel yapmışlar. Evet. Buradan gidemiyoruz. Tamam, buradan gidemiyoruz. Ne yapacağız? Abim. Sana yanıt vermiyorlar. Anla artık, vermiyorlar. Gitmemiz lazım hadi. Seni biliyorum. Seni biliyorum. Tamam mı? Abi. Tamam, anlaşılan buradan da gitmeyeceğiz. Ananı... Aa, vent. Görmemiştim. Dayı ben gidiyorum, Allah'a emanetsin. Vay anam babam. Şunu alalım. İçeride. Aha. Aha levye. Dur birisini yakayım. Seni yakayım.
Levye animasyonlarını da yenilemişler. Pot, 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 pot. Uf. Kayıtlıya kayıtlıya kestim. Wayne miyim ben be? Wayne miyim oğlum ben ya? Ben buradan değil, şuradan gideceğiz. Oğlum yeni bir oyun gibi. Dayı geleyim mi dayı? Cam aç. Gelemiyorum. Dayı arkana... Peki, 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 peki. Yeni bir oyun gibi gerçekten o kadar güzel olmuş ki atmosfer, ortam. Çok fazla atmosfer kelimesi kullandım farkındayım ama. Harbiden çok güzel ya. Şuna baksana. Aşık olacağım yakında oyuna yani. O kadar güzel. Dayı ben senin azabını erken keseyim mi? Üzgünüm. Tamam. Şimdi bu ne? Bu... Oha! Harbiden ya susuyorum, tamam susuyorum. Evet. Yarım saatlik video izleme sekansından sonra tabancamız var. Tabancamızı test etmek istiyorum. Buraya girebiliyor muyuz? Aa, buraya da girebiliyoruz. Bir şey var mı? Zırh var. Önceki oyunda buralara giremiyorduk diye hatırlıyorum. Girilebilen yeni yerler yapmışlar. Etkileşime girebileceğimiz daha fazla yer yapmışlar. Bu ne? Barnacle mı? Yok değilmiş. Galiba buradan gidiyoruz. Okay. Bunlardan loot mod çıkar mı? Çıkmadı. Aa, bunu patlatmayacağız. Bu ne? Git. Burası açılmıyor. Galiba alttan gideceğiz. Evet zaten alttan gidebiliyoruz. Nereden geri mi çıkacağım? Geride çıkamam ki. Ne oluyor lan? Anam. Lan. Abi boğuluyorum. Dur dur. Ha tamam çıkıyormuşum <laughs> tamam. Tamam. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Birazcık aşağı düştük galiba. Security clearance level 4. Bizim yetki alanımızın dışındayız şu anda. Kite baby, kite baby, kite baby, kite. Hop anam pardon kite. Easy. Ne oluyor? Aa bu adam... Önceki oyunda bu adamı yukarı çekiyorlardı. Şimdi aşağı düşüyor. Ha. Aha. Evet o klasik barnacle'larımız geldi. Öldü. Şimdi şuna yakalanmam galiba. Aynen.
Öldü. Tamam, şu köşelerden geçelim. Mermimizi boşa harcamayalım. Glock çok güzel olmuş bu arada. Sıkma efekti, animasyonu. Ah! Oha, siyah böcek kanı oldu. What? Hot water varmış. Keşke bunu sıksam bir şey oluyor mu acaba? Denemem lazım. Olmuyormuş. Olmuyormuş. Save'imizi alalım. Bunların içinde bir şey var mı? Mermi falan verin bari. Harcattınız bana. Harcattığınız mermileri geri verir misiniz efendim?
Bisiklet kasko ne kadar pahalı biliyor musun?
He, tamam. Lan iki canımızı aldık. Hiçbir boka yaramayan iki can. Gidiyorum ben. Aşağı inebiliriz ve aşağı inebiliriz. Ne diyor? Condenser water return. Çeviremiyoruz vanayı. Ana! Oha, yalnız refleksi kesti mi? Hop tak! Yat aşağı. Bu ne? Sağlık. Sağlık ve can hilesi. Oğlum ben neyim lan böyle havada falan vuruyorum ha. Şş. Burada ne var lan? Sesleri birazcık daha arttırdım. Umarım basmazlar sesime. Döndürdük. Sıcak su seviyesini düşürdük galiba. Burada bir şey var mı? Sağlık var. İki can için girebiliriz.
Oh, thank God.
Ne haber?
Listen, I know where you can find some more weaponry.
Aa, İngilizce kalmış.
Take I'll unlock the door.
Oyunu her kapatıp açtığımda değiştirmem gerekiyor dili. Gel bakayım sen benimle.
Go, man, go!
Gel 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 gel. Kankacığım bana... Nereye? Bana gel. Besleme 1, besleme 2. Besleme 2'ye gidiyoruz şu anda. Hocam sıkıntı yok bak. Ben bu konularda uzmanım, tamam mı? Ama senin oradan görmemen gerekiyordu onu. Neyse. Ya. Yat lan aşağı. Sinir oldum ya. Şunu da çevirmem lazım hocam, bir saniye. Bir saniye hocam, bir saniye hocam. Hop, tamamdır.
Oh, safe haven.
Ya pek de güvenli değil bence. Burada adam öldüğüne göre.
Well, at any rate,
Evet, bence de. <laughs> Aha. Aha. Bomba, mermi, silah, tabanca. Yes. Bu bombaların kullanımı çok ucubeydi ilk oyunda.
I packed mine right today.
Tamam, ben gidiyorum.
You're welcome to stay.
Yok hocam, benim işim burada kalmak değil, biliyor musun? Ben yaşam kurtarmak için buradayım arkadaş.
Ha, ben buradan sağa gitmedim. Yo gittim. Ha tam burası açılmış. Ben ne bileyim oğlum ya. Okey. Al. Afiyet olsun. Sen de sen. Anam! Neyse ben gidiyorum. Ananı barıcı. Patlamayacak değil mi o? Tamam. Tak. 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 Evet. Ulan iyi jumpscare'ler falan filan güzel şeyler koymuşlar. Aha portal. Ne oldu? Nerede? Aha. Dodge moj atıyor. Ne yapıyor Vortigaunt? Dur dur dur. Tamam tamam tamam. Şş, şş.
Sakin.
Oha. Burada mermi var mı? Yok. Şununla vur. Ha varmış dur. Güzel. Bir tane charger bulduk. Biraz daha var. Yakınlarda bir şey var. Zombi var.
Gordon, is that you? Is
Kim? Ha, haber? Anam! Bir şey değil mi? Harbi korkutuyor bu arada. Yemin ederim.
Oh dear.
Tepki vermiyorum. Yalancı tepki değil yani. Hani harbiden korkutuyor. Beklemediğim yerlerden geliyor. Zaten jumpscare'lerden çok korkan biriyim. Nereye kırıldı lan? Ha, aç bakayım kapıyı. Ha, salak seni, ben gidiyorum. Çin gölgesi mi vardı orada? Ha, Barnacle'ların gölgesiymiş. Bunları almak için arkaya geçmem gerekiyor. Tamam. Siz şunu alsanıza. Hadi bye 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 bye, ben şöyle geçeyim şuradan. Sağ kliğe basılı tutunca eskiden ne yapıyordu bilmiyorum. Şu an seri seri sıkıyor böyle. Tak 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 diye. Neredendi? Tabi. Nice. Sen de al şunu, afiyet olsun. Tamam, burası gelmemiz gereken. Ha iyi, crowbar'la vurabileceğim kadar alçaktalar. Mermi aldım. Vanayı götürmem gerekiyor. Dur, dur, vanayı alma. Vanayı alma, dur. Bir dakika. Vanayı oraya mı getirmem gerekiyor? Hepsini şöyle öldürelim o zaman yolumuzdakilerin. Tamam. Vana gel bakalım. Bum. Döndürünce ne olacak ki bunu? Ha, tabi yani normal bir şey ne olabilir Allah aşkına, Half-Life oynuyoruz. Yani ne olabilir? Ne olabilir?
Geri kaçmam lazım galiba. Oksijenim bitiyor, oksijenim bitiyor, oksijenim bitiyor, oksijenim bitiyor, oksijenim bitiyor, oksijenim bitiyor. Neyse. Oksijenim fazla gidiyor zaten galiba. Bunlar su altında bile boğulmuyor muymuş ya? Vay be. Ama ben nereden gideceğim? Ben buradan mı gideceğim? Ha, ben buradan gideceğimmişim. Tamam. Merhaba. Ne haber? Kapının arkasından seninle selamlaşmıştık. Katılıyorum, katılıyorum. Jumpscare yemek istemiyorum o yüzden. Şöyle bir elimle ekranı kapatır gibi. Ah, oyun başlamış. Okey, tamam. Buralarda bir şey yok. Zaten geniş bir alana geldik. Burada jumpscare yemeyiz galiba. Yes. Zırh mır bir şeyler varsa onları alalım. Bir şey yok.
Dubai yok. Bir yok.
Tamam. Burayı kıramıyoruz. Kırılmaz cam. Kapı kapalı. Galiba buradan gideceğiz. Let's go. Tamam. Burası açılmıyor. Burası da açılmıyor. Gel. Hop. Docu izle, docu izle, docu izle. Hoppa. Anam. Lan yemedi ya. Neyse. Ulan buralardan gidemiyoruz. He. Şey varmış. Gitmemiz gereken yerler de çok manidar. Selam. Ha, sen ölüsün zaten. Bu ne? Fener. Alabileydik ya bunu. Gerçi bende var ya zaten. Kafam gitti. Öyle headcrab. Can yenileyim. Sağ ol. Mermi geldi. Butona falan basacağım galiba buradan. Anan korktum ya. Ne yapacağım? Şimdi ortamı çözümleyelim öncelikle. Tamam, bu kadar, bu kadar. Kapılar açılacak mı peki? Evet, açıldı. Tamam. Artık gidebiliriz diye düşünüyorum. Yes, let's go, let's go, let's go. Dut, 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 dut. Yukarıda niye headcrab yağıyor? Hatırlıyorum bu kısmı. <clears throat> Normalde headcrab'lerin hitbox'ı çok küçük olduğu için vurması çok zor oluyordu. Bu oyunda büyütmüşler hitbox'ını, güzel olmuş.
Bu bir, bu da iki. Var mı lan daha başka? Varmış. 3, 4, 5, 6, 7. Anasını avradını 7 tane tamam yeter. Özür dilerim, bir daha gelmeyin. Şaka yapmıştım. Pat. Şöyle havada vurabilir miyim acaba? Vurulmuyor. Allah. Uuu. Kasmaya başladı oyun. Kasmaya derken yani 60 FPS'e falan düştü. Güzel. Buraya en azından düşünüp de can şeyi koymuşlar. Diyeceğim benim canım azalmadı. Zırhım gitti ya bir sürü. Kan efektleri de anladığım kadarıyla belli bir süre sonra temizleniyor. Ama öldürdüğümüzde elimizin kan olması falan filan çok güzel olmuş. Dayı sen yaşıyor musun? Yaşamıyorsun, tamam. Onu avradını ne oluyor? Bozuk attı bir o. O neydi lan? Aşağı atlamayacağız galiba. Galiba ha. Okey. Okey. Bak mesela buradan gitmemizi gerektiğini belli eden bir şey yok. Genelde oyunlarda şu tarz bir yöntem kullanılır. Eğer bir yerden gitmen gerekiyorsa işte sarıya boyarlar, kırmızıya boyarlar, ona buna boyarlar vesaire. Mesela ne? Mesela ama burada öyle bir şey yok yani. Bul yolunu Allah'ın belası diyor adamlar. Işık koymuşlar gerçekten ya. Işık bir etken değil ki, her yerde ışık var. Buralarda bir şey var mı? Zırh mır.
Nice.
Aynen, çok güzel. Neymiş bu? Barnacle mı? Evet, barnacle. Şuradan aşağı atlasak. Güzel. O asit atıyor. Dur dur. Oha, 4'te 5'te atıyor. Dur. Lan atma. Onların asit attıklarını unutmuştum ben. Ne yapacağız şimdi? Karşıya geçeceğiz. Karşıya geçmek için ne gerekiyor? Ne gerekiyor? Ne gerekiyor? Hemen bakalım. Direkt geçelim. Geçmeyi deneyelim daha doğrusu. Buradan çıkılmıyor. Ben galiba şöyle bir şey yapmıştım önceki oyunda. Anlam tuttu. Okey. Şunlar çok sıkıntı ya. Evet, onlar çok sıkıntı. Ben şey yapmıştım. Şunların üstüne binmiştim diye hatırlıyorum ama. Hop şöyle sudan hop diye fışkırsam. Yok, öyle değilmiş. Bunlar direkt üstüne çıkınca batıyor. Ha. Köprü kırık mı? Kırık. Okey. Ne yapacağız? Nasıl karşıya geçebiliriz? Şunların üstüne bir insan bunlar kırılmaz. Ha, yere batıyor. Ne Yapacağız ki? Şöyle bir şey denesem. Tak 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 tak. Yok. Şey denedim. Öldürüp de gitmeyi, yani şuraya geçmeyi denedim de burada zaten geçiş varmış. Boşuna da mermi harcadık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten bir sürü mermimiz var. Aa. Güzel, güzel, güzel. Şeyimizi de yeniledik. Zırhımızı da yeniledik. Okey. Bize roket almadık mı ya? Aynen almamışız daha. Bu patlıyor muymuş ya? Deneyelim mi? Galiba patlıyor, evet. Kilitli. Portal. Aa, ya oğlum. Ya da öl la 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 la. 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 Aim alabiliyorduk sanki diye hatırlıyorum ama bu silah da değil miydi ya? Burada zırh var kesin. Yok. Kandırıldık. Geldik parkur bölümlerine. Tamam. Burası kırılmaz cam. İçeri giremeyeceğiz muhtemelen. Yes. Parkur başlasın o zaman.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പണയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ.